Duymuş da nasıl koşuyor? Mış mış. Sesimi duymuş. Bugün ışıklar biraz karanlık bu taraf. Şuralar yanıyor da. Sesimi duymuş da bu tarafa koşuyormuş karanlıkta. Beni arıyormuş, anladım ben. Sesimden tanımış kızım, beni aramaya koşmuş. <laughs> Ya buz muz ya, sen nasıl bir kedisin? Maşallah kızım. Oy kadife tüylüm, parlak tüylüm. Ya bu mız mız, dur kız, bir dur kız. Heh, bir dur. Miau. Miau. Dur. Kızıma mamik vereceğim bak. Dur. Mız mız. Herkesten önce koştu kızım. Bak dün gelemedim kızıma. Kapıyı kapatmışlar kızım. Dün kızım fırtına var diye. Parkın kapıları kapanmış. Güvenliklere mama bıraktım. Heh, al. Heh. Ay şey de gelmiş. Bunun adı neydi? Bu muydu Feride? Ay pufidik ya, pufidik bu. Bu minik. Yok minik değil bu. Minik, minik buna benziyordu. Ah. Mız mız. Ye kızım yaş mama. Al. Al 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 al. Küçük tekir al. Tekir çocuk ye. Bu kız mı erkek mi? Dur. Heh. Heh. Karıştırayım da vereyim kızıma. Al, al mız mız. Al. Ye. Ana hepsi koşup geliyor. Tıkırdatınca. <laughs> Güllü. Güllü Cemile. Kutuyu tıkırdattı. Hepsi geliyor. Leyloş mu şu arkadaki de? Leyloş. Sen misin? Hepsi geldi. Cemile geldi. Güllü geldi. Ama şey. Heh, buradan bir tane daha geliyor. Bak bu da kısırlaştırılmış. Heh, bir tekir daha var. Küçük bir tekir. He, bak kısırlaştırılmış. Gel. Al. Ye. Heh. Tamam. Dur hepinize vereceğim. Dur. Dur. Yaşma bak. Mız mız. Heh.